Çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz weather, yani hava, hava işte bizim iklimlerimiz, yani mevsimlerimiz ve aylarımızla alakalı bir konu. Şimdi önce kelimelerimizi her zaman gibi hatırlayalım. Weather, hava. Month, ay. Mesela bu çok önemli. Şu anda on iki tane ayımız var biliyorsunuz. Bir yıl içinde on iki ay var. Month, ay demek. Ayları sayacağız. Season, season da mevsim demek. Şimdi mesela burayı sıralı ezberlemenizi çok isterim. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Tamamen bunlar sıralı ayları saydım. Yani işte Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diye saydım. Normalde Türkçe'de ezberlediğiniz gibi İngilizce'de de ayları sırasıyla ezberlemenizi istiyorum. Bir ödeviniz bu. Yani soracağım işte January, February, March, April diye sayacaksınız. Spring, şimdi season'lara bakıyoruz. Season yani mevsimlere. Dört tane mevsimimiz var. Spring, ilkbahar, summer, yaz, winter, kış, autumn, sonbahar. Bu dördü muhakkak ezberlenecek. Bir de hatırlarsanız bunu geçen dönemde size anlatmıştım. Havalarla alakalı hot, sıcak, cold, soğuk, rainy, yağmurlu, cloudy, bulutlu, sunny, güneşli, windy, rüzgarlı, foggy, bunu öğretmemiştim. Foggy, sisli demek çocuklar. Snowy, karlı, stormy, bu da gök gürültülü, hani şimşekli, gök gürültülü. Warm, ılık. Hatırlarsanız hot sıcak, cold soğuk, warm ılıktı. Which, which de soru sorarken kullanıyoruz. Mesela what ne demekti ya? Which de hangi sorusunun karşılığı oluyor. Şimdi soru kalıbımız var bir tane. Şöyle. How many? How many hatırladınız mı? Kaç tane sorusunun kalıbı. Ne sorarsanız sorun. How many? Mesela kaç tane ekmek? How many işte para. Yani ne soracaksanız onu sorarken, kaç taneyi sorarken bunu kullanıyorduk. How many months? Months ne demekti? Ay. S eki gelmiş aylar. Kaç tane aylar are there? There are ne demekti? Var. İkisinin yerini değiştirince soru oluyordu. Kaç tane ay var? Şöyle diyebilirim. In a year. Year. Yani bir yılda. Ama onu eklemedim. Kaç tane ay vardır? Cevap olarak ne verdik? There are twelve months.
There are twelve months. Hemen vardır on iki ay. Ama S ekini unutmuyoruz. on iki ay vardır. How many seasons are there? Bakın yine aynısı. Şimdi seasons'ı sormuş. Seasons neydi? Mevsim. Kaç tane mevsim vardır? There are. Kaç mevsim var bir yılda? Tabii ki dört. Yani ne yazacağız? Four. There are four seasons yazıyoruz. Şimdi şu kalıbı hiç öğrenmediniz. What is your favorite season? Favorite, favori. Senin favori. Yani favori de şu demek, en sevdiğin. What is your favorite season? Senin en sevdiğin mevsim nedir? Hemen cevap olarak şöyle diyoruz. Çünkü your senin demek ama siz cevap verirken senin en sevdiğin demezsin. Benim en sevdiğim dememiz lazım. O yüzden my yazıyorum. My favorite season. Benim favori sezonum, benim favori mevsimim is. Sizinki neyse onu yazacaksınız. Benim favori mevsimim ilkbahardır. O yüzden ben buraya spring yazacağım. Ama mesela siz kışı seviyorsunuzdur. Winter yazacaksınız. Ona göre kelimelerden bulup oraya yazacaksınız. What is your favorite number? Şimdi bu konuyla alakalı değil ama mantığını anlayın diye böyle bir soru sordum. Senin favori numaran nedir? Hani bazen deriz ya, benim en sevdiğim sayı üç, benim en sevdiğim sayı yedi gibi. Öyle bir soru sordum. Size ne diyeceksiniz? Yine aynı şekilde cevap veriyoruz. Benim favori numaram, my favorite number is, neyse onu yazacaksınız. üç, iki, beş diye yazacaksınız. What is the weather like in spring? Bu kalıbı da öğrenmiştik. Hava nasıl? Spring neydi? İlkbaharda hava nasıldır? What is the weather like in spring? Hemen düşünüyoruz. It is, o nasıldır? Hava ilkbaharda nasıldır? Hemen ne yazıyorum? Mesela ben düşünüyorum. En sevdiğim mevsim olduğu için. İlkbaharda hava ılıktır. Warm ama sıcak ya da soğuk değildir. Bir de ilkbaharda mesela bazen rüzgarlı olabilir. Rüzgarlı yazabilirim. Windy. Bazen bulutlu olabilir. Cloudy. Mesela ben bulutlu diyeyim. Cloudy. Böyle iki özellik istiyorum. It is warm and cloudy. What is the weather like in winter?
Kışın hava nasıldır? Hemen ne diyeceksiniz? It is kışın o nasıl kışın? Soğuk ve karlı. What is the weather like in summer? Yazın hava nasıl? It is hava nasıl yazın? Sıcak. Başka ne yazabiliriz mesela? Sıcak ve güneşli. Sıcak neydi? Hot. Güneşli neydi? Sunny. What is the weather like in autumn? Autumn'da neydi? Sonbahar. Sonbaharda hava nasıldır? It is, mutlaka başta o. It is yağmurlu ve rüzgarlı olabilir mesela. What is the weather like in Istanbul? Burada da bakın sonu değiştirdim. Hava nasıl İstanbul'da? Bana bugün İstanbul'un havasının nasıl olduğunu yazın. Şöyle diyebilirsiniz. It is It is bugün nasılsa it is sunny mesela. Bence biraz windy bugün. Şimdi şurada da size biraz test sorusu hazırladım. Which is a month? Hangisi bir aydır? Hangisi bir ayın ismidir? Cold, April, Winter, Sunny. Türkçelerine bakın. Ezberleyin hatta. Hangisi bir ay adıysa onu yuvarlak içine alın. Which is a season? Season neydi? Hangisi bir mevsimdir? Hangisi bir mevsimin adıdır? March, hot, summer, July. Acaba hangisi bir mevsim ismi? Hemen işaretleyin. Which isn't? Aa, en önemli bir şey var. Which isn't a month? Hangisi bir ay değildir? Hangisi bir ay değil? Spring mi, October mı, February mi, May mi? Hangisi bir ay değilse onu işaretliyorsunuz. Which isn't a season? Hangisi bir mevsim değildir diye sordu. Spring mi, autumn mı, winter mı, warm mı? Hangisi bir mevsim değil? Şimdi, what are the months of autumn? Autumn neydi autumn? Sonbahar. Hangisi sonbaharın, pardon, sonbaharın ayları nelerdir diye sormuşum. Sonbaharın ayları. Şimdi önce bunları tam hatırlayamayabilirsiniz diye size aşağıya bakın şöyle yaptım. Spring neydi? İlkbahar. Summer yaz. Autumn sonbahar. Winter kış. İlkbahar yaz. Sonbahar kış. Yanlarını hatırlamanız için şekillerini yaptım. Spring'de çiçekler açar. Summer'da güneş çok olur. Autumn'da yapraklar dökülür. Winter'da kardan adam yaparız. Şimdi bunların aylarını yazdım. İlkbaharımızın ayları nelerdi? Evet, Mart, Nisan, Mayıs. Yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbahar, Eylül, Ekim, Kasım. Mesela biz şu an Eylül ayındayız ve Autumn'dayız. Yani Eylül ayındayız. Winter, kış ayları nelerdi? Aralık, Ocak, Şubat. Şimdi buna göre cevaplarını yazacaksınız. E, Autumn'un ayları nelerdir dedim. Sadece cevap olarak Autumn'un altına bakacaksınız. September, October, November diye yazacaksınız. What are the months of winter? Winter, kış aylarının mevsiminin ayları nelerdir diye sormuşum. Hemen yazacaksınız. December, January, February diye altlarına sadece cümle yok. Direkt cevaplarını yazabilirsiniz. Bu şekilde bugünkü ödevimiz. Ee, anlamadığınız yerde lütfen durdurup tekrar dinleyin. Mesela bazen çok alakasız cevaplar atıyorsunuz çocuklar. Ve bazen ben cevaplarını söylediklerimi bile yanlış yapıyorsunuz. Demek ki iyi dinlemiyorsunuz. Sessiz bir ortamda, hatta kulaklık takarak dinlerseniz çok daha iyi anlarsınız. Önce yazın güzel bir şekilde, sonra benim sesimi takip ederek, videoyu dinleyerek boşlukları doldurun. Hepinize kolay gelsin.